yirmi üç Nisan sana armağan etti atam bu güzel günü. yirmi üç Nisan bugün çocuk bayramı günü. Sevin oyna gez dolaş senin bayramın bugün. Bayrağını sev arkadaş dalgalandık düğün.
Çocuk demek, ışık demek, renk demek, gelecek demek. Çocuk demek, tohum demek, fidan demek, gelecek demek. Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım. Şarkımı söyler alkışlarım. yirmi üç Nisan'ı kutlarım. Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım. Şarkımı söyler alkışlarım. yirmi üç Nisan'ı kutlarım. Küçük hanımlar, küçük beyler, herkes büyümemizi bekler. Çocuklar çocuk olmak ister. Bizce mümkün tüm hayaller. Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım. Şarkımı söyler alkışlarım. yirmi üç Nisan'ı kutlarım. Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım. Şarkımı söyler alkışlarım. yirmi üç Nisan'ı kutlarım.
yirmi üç Nisan biz dünyaya gelmeden her yeri düşman almış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. yirmi üç Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verilmiş. Çocuklara hediye, gülelim eğlenelim, kutlayalım bayramı, verelim hep el ele, yükseltelim vatanı.
Övünün çocuklar, övünün büyükler, yirmi üç Nisan kutlu olsun. Bizim bayramımız kutlu olsun. Bu bayram bizim bizim bayramımız. Bayramımız. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Hepinize iyi günler.
yirmi üç Nisan bayram yapar çocuklar, yirmi üç Nisan günü. Büyük bir sevinç kaplar bütün yurdun üstünü. bin dokuz yüz yirmide duyuldu halkın sesi. Açıldı bu tarihte Büyük Millet Meclisi. Bugün edildi ilan yeni bir Türk devleti. Bundan yirmi üç Nisan sevindirir milleti. Öğretmenim seni çok özledim. Hepinizin yirmi üç Nisan'ını kutluyorum. Güle güle.
yirmi üç Nisan. Haydi gelin çocuklar, bugün bizim günümüz. Hep beraber eğlenelim, kutlayalım bugünü. Haydi gelin çocuklar, etrafı süsleyelim. Bu yirmi üç Nisan'ı eğleneye geçirelim. Haydi gelin çocuklar, gülelim, eğlenelim. Bugünkü yirmi üç Nisan'ı coşkuyla bitirelim. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
yirmi, şu yirmi üç Nisan'da doğduğum Millet Meclisi. İşte o gün her yanda yükseldi Türk'ün sesi. Buna her yıl çocuklar kutlayalım sevinçle, egemenlikle yaşayalım hep verirsek el ele. Bay bay. yirmi üç Nisan'ınız kutlu olsun.
yüz seksen birde bir bebek doğdu. Annesi adını Mustafa koydu. Sarı saçlı, mavi gözlü o güzel bebek. Büyüdü, büyüdü, Atatürk oldu.
yirmi üç Nisan sana armağan etti atam bu güzel günü. yirmi üç Nisan bugün çocuk bayramı günü. Sevin oyna gez dolaş. Senin bayramın bugün. Bayrağı sev arkadaş dalgalandık gönül.
yirmi üç Nisan. Yok. İstiklal Marşı. Korkma sönmez bu şafaklarda zaman sıcak. Sönmeden insanın üstünde tutanlar sönecek. O benim yıldızım parlayacak. O, o, o benimdir, o benim. Milletimin yanına çatma. Bana şeyden ey nazıyla kahraman akma bir gün ne yapacak bu canlar? Sana olmaz bu kan kanala. Hakkıdır hakkı millete tapan istiklal. yirmi üç yirmi üç, yirmi üç Nisan bayramı kutlu olsun.
Bayrak, minnacık ellerine ne de yakışmış bayrak. Övün, sevin, mutlu ol Türk çocuğu olarak. İyi koru sev onu, çiğnetme hiç kimseyi, dalgalandır göklerde göğsünü gere gere.
yirmi üç Nisan kutlu olsun.